on yedinci sorumuza geçiyoruz arkadaşlar. on yedinci sorumuzda sınıfta e, erkek ve kız öğrencilerinin sayıları verilmiş ve herkesin yanında getirdiği ortalama para miktarı verilmiş. Yukarıdaki tabloda bir sınıftaki bir kız ve bir erkek öğrencinin yanlarında getirdikleri ortalama para miktarları ile sınıftaki kız ve erkek öğrenci sayıları verilmiştir. Sınıftaki kız ve erkek öğrencilerin getirdikleri toplam para miktarı eşit olduğuna göre bir erkek öğrenci yanında ortalama kaç T L para getirmiştir? Bakın bu basit bir denklem sorusu aslında. Madem ki bu kadar kız var, bu da kızların getirdiği para miktarı. O zaman kız sayısıyla kızların getirdiği para miktarını ne yaparız? Çarparız arkadaşlar. Öbür tarafta erkeklerle de yine erkeklerin getirdiği para miktarlarını çarptığımızda, evet buraya yazmakta zorlanıyor. Şimdi orayı bir düzelteyim şöyle. Bu ikisi birbirine eşit olacakmış arkadaşlar. O zaman dışarıdaki katsayıları içeriye dağıttığımızda soru şöyle bir şey olur mu? otuz x eksi yirmi eşittir yirmi sekiz x artı on dört. yirmi sekiz x'i otuz x'in olduğu tarafa eksi olarak attım. Eksi yirmiyi de sağ tarafa artı olarak attım. Ve otuz x'ten yirmi sekiz x çıkınca iki x kaldı. yirmi, on dört daha otuz dört oldu. X'i bulmak için her iki tarafı ikiye böldüm. X eşittir on yedi. Bakın cevaplarda hemen on yedi var diye işaretlemeyelim arkadaşlar. Bize x'i sormuyor. Neyi soruyor? Bir erkek öğrenci ortalama kaç lira getirmiştir diyor. O da burada mı arkadaşlar erkek öğrencinin getirdiği para? O zaman iki çarpı on yedi artı bir. Bu da otuz dört yapar. Artı bir otuz beş yapar cevabımız arkadaşlar. Denizli'dir.